Şimdi arkadaşlar bakın, kendime kahveyi sevdirmenin yollarını arıyorum. Bugün bir karar aldım. Her gün bir tane Türk kahvesi içeceğim ve şu anda kendime Türk kahvesi yapıyorum. Burada kahvem iki renk. Farklı yerlerden aldığım iki ayrı kahveyi üst üste koymuştum. Gittim kendime güzel bir fincan seçtim. Sanki misafirmişim gibi kendime Türk kahvesi yapıyorum. Oysa ki hiç sevmiyorum ama sevmem lazım. Bakalım artık nasip yani, ne diyeyim. Sevmeyerek yapınca da işler bazen ters gidebiliyor. Tıpkı şu an olduğu gibi bakın kahveyi de ne güzel döktüm. Biraz daha koyalım. Bari yaptık güzel olsun. Tabii bunu biraz daha çekilir hale getirmek için azıcık da şeker katıyorum. Çünkü gerçekten sevmiyorum. Buyurun bir kere daha sıçrattık etrafa. Sinir krizi geçiriyorum. Yani yapacak bir şey yok. Seveceğiz inşallah. Tabii imtihan burada bitmiyor. Tek elle bu şeyi açmak gerçekten çok zor. Kayıp kayıp gitti, beni deli etti. Evet, oluyor kahve olmak üzere. Allah sen koru ya Rabbi. Bu kahveyi niye yaparlar, niye severler, niye içerler gerçekten bilmiyorum ya. Evet, bol köpüklü Türk kahvesi. Bunu sevmem lazım. Ve bunu biraz daha çekilir hale getirmek için yanına bazı bir takım fıstığımsı şeyler koyuyorum. Tamamen kahveyi çekilir hale getirmek için. Şimdi gidelim hem Müge Anlı'mızı izleyelim hem de zıkkım su evi süpürürken kahve keyfi yapalım. Nasıl bir keyifse artık. Yani.